Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşlar bu Murder Mystery yani fake Murder Mystery ama yine de oynuyoruz. Ay bunlar ne ya? Şu ikiliyi ben Robux'um olsaydı 80 falan alırdım. Benim arkadaşım almış. Lan! Dur diyeceğim ki. Hey bro. Abi çocuktu. Hey bro. Le as radio. Bro. Plus radio. <laughs> Bro mu? No you me me you. No. Sen. Sen ben sen. Hayır sen ben sen. Ne biçim şey lan? Vimitis. Oğlum bu çocukta nasıl radyo var? Çocuk Robux'u şu an. Bak. Oo! Dur bu. Bak burada. Cennetten çiçek. Abi adamın silahlarına gel beyler. Bakın. Adam tam zenginin ta tek yani. Dur. Ondan bir üst daha geldi. Kimse onu geçemiyor. Abi radyolara gel. Le radyo plus radyo plus. Plus. Please. Please please ne olur. Abi bunun gibi birini bulamazsın ya. Ya da bu. Donat bu radyo. Sen? Dur. Ne diyor ya? Dur. Oha lan bu web mi? Amına bu webmiş. Abi çocuk Robux yatırmış. Ben de diyorum adam what the Sen radyo almamışsın ki radyoya ne yapacaksın? Adamın dediği de dur. Adamın dediği de dur vallahi billahi. Abi 120 Robux'a hiç değmez ya. Bana göre değmez.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Dur diyeceğim ki bana knife verir misin? Hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Abi Aras'u bak. Oğlum ben ta aşağıdayım, bildiniz mi? Hele bak. Neyse tamam. Bokunu çıkarmaya geldim. Abi adamın keyfesine bak. Amına koyayım. Amına koyayım. Sikime beni. Sikim. Tövbe estağfurullah, boşver. Abi. Abi Aras kanki diyeceğim ki. Aras. Bu benim en iyi kankilerimden saydığım bir kankim. O da. Aras. Bana ne olur kuroma bir ya böyle kuroma silah ver ne olur.
Açtım azıcık temizlik kendim için.
Dur.
Teyze diyorum, aslında ben de bunları yürüyerek ki kendi temizlik yapıyorum.
Oğlum kuroma lig.
Tamam bu yatak mendil getireyim, getir ıslak mendili getir elini sileyim mi?
Kuroma Dark Green. Dark Green.
Heh.
No.
Gerek ama ben geri şey yaparım.
Dur ya ben lan.
Babam sen nasıl ya?
Oğlum ama çocuğa yazık değil mi ya?
Diyor amına koydum. Doktoru içine yapmış.
<laughs>
<laughs> Nasıl sevgili? Ne köpek ama ben geliyorum.
Ya abi.
Çabuk benim oğluma.
Aras. Keskin üstün. Kurama. Kuroma. La ver. Kurma silah ver. Kuroma.
Chroma. What? Ne? Chroma silah ver. Ay bak benim knifem bu bak. Scammer my friend. Oğlum ne oldu lan? Ne? Oğlum adamla dalga geçmiyor lan, adamda ne var?
Ne yapıyorsun?
Abi onlar nasıl birikti? Kanka. Ne olur kroma silah ver. Na! Okey. Okey dedik evet. Acılara yürüyorum. Neyse biz de kendimiz açacağız bakalım. Nasıl öldüm? Tövbe tövbe, oyun beni öldürür. Oyun beni öldürür. Oğlum nereden çıkıyor lan onlar? Ciddi ciddi onlar nereden çıkıyor bak. Buradan çıkması imkansız. İmkansız. Buradan çıkabilir bak. Buradan çıkabilir. Buradan çıkma şansı yok galiba. Çünkü kromalarda gözükmese bile. Of abi ya. Of, para biriktireceğim ben burada şu an. Abi ne olur bak. Gözümü kapattım bak. Gözümü kapattım. Şu an gözümü kapattım. Bakalım. 3, 2, 1. Baktım. Ooo, sigara Allah hükmeni. Of. Abi şunu elimde tutasım var ya. Üf, fıstık gibi. Şunu bir elimde bir şoksu iş. Goldie sugar. Yani hem gibi diye. Aman. Oğlum dur. Şerif değil miydim ben abone. Ben de diyorum scammer. No. Sensin scammer diyeceğim. Sensin dolandırıcı. Sensin dolandırıcı pislik. Arkadaşlar buradan yazabiliyorum. Sensin dolandırıcı. Oğlum.
Aa. Ay sağ diyorum. Hi. Hi. A hi. Aferin. O siktir şerifim. Bak oğlum kim burada lan? Adamlar da sikiyor. Affet Allah'ım. Lan sıkıyor abi. Yoksa yanlış. Abi yanlış kişiye vurmuşum. Kardeşim hakkını helal et. Hakkını helal et kardeşim. Pardon kardeşim benim. Hele gel sorayım. Hele gel seni öpeyim. Tamam işte barıştık. Siktir git. Bu hayat beni çok yordu. Beni çok yordu. No. Hey. Hey. Hey hey. Friend. Friends. <coughs> Hmm. Hi. Le as korona. Biraz korona. İşte. Oğlum server bayağı doldu. Arkadaşlar ben sabah girdim hiç bu kadar kişi yoktu bakın. Bakın 5 tane. Please. Hı? Abi çok kasıyor. Arkadaşlar bu video introsuz olacak çünkü ben telefon galiba sıfırladım. Veya tüm fotoğrafları silerken onu sildim. Arkadaşlar intro yok bakın. Intro olmadığı için yeni intro yapana kadar intro yok. Abi çıldıracağım. Thank you. Wow.
Oğlum ya biri bana <laughs> gun verdi. Kullandığım guna bakın. Abi aslında para toplayabilsem var ya, para fıstık gibi toplarım ben. İkisini de aldım. Eyvallah kanki. Oğlum herkes öyle öyle. Vay kordu. Vay alçak. Vay. Puh, amına koydum. Abi de para topluyorum, kurban oldum. Gözünün balını yedim. Gözünü diyorlar orada. Abi pet. Petlere bakıyorum. Doldu. Petlerini yerek yiyor. Dap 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 dap. 150 lira oğlum. Perks, perks. Yani 1600'e fırlatma var. Kusunu alabilir miyim? Alayım. Öyle dur alayım ya. Allah'ın ekmeğini. Vuy paramı var la. Hesap işte hesaplamadan alırsan götünü yerden bir de şaka lan şaka. <laughs> Tata! Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gidelim. Like atın, like atın. Abone olmazsa abone olun. Görüşürüz.